Çocukluk hayalleri üzerine kurulan krallıkların gölgeli koridorlarında, küçük bir kız 13'üne varmadan hem kraliçe hem de esir olacaktı. Tarihin Fransa'nın dişi kurdu olarak kaydettiği Kraliçe Isabella, saltanatına zaferle değil, dökmesi yasaklanan gözyaşlarıyla başladı. Onun hikayesi, çocukların birer diplomatik para birimi, evliliğin ise başka yollarla sürdürülen bir savaş olduğu Ortaçağ siyasetinin acımasız dişlilerini ifşa eder. Yıl 1308 idi. Manş Denizi'nin iki yakasındaki krallıkların kaderini yeniden yazacak bir düğün için hazırlıklar yapılıyordu. Ama bu, masallardaki gibi bir birliktelik değildi. Gelin yalnızca 12 yaşındaydı. Sadece Fransızca konuşuyordu ve kendisini yabancı bir tahta taşıyacak deniz yolculuğundan korkuyordu. Damat, İngiltere Kralı II. Edward, 24 yaşındaydı ve çocuk geliniyle varis yetiştirmekten çok, erkek gözdesiyle ilgileniyordu. Isabella'nın altın sırma ve ipekten yapılmış gelinliği neredeyse kendi ağırlığındaydı. Çağdaş kroniklere göre genç kraliçe, Westminster Abbey'deki koridorda yürürken zar zor ayakta duruyordu. Bu gerginlikten değil, üzerindeki törensel yükün fiziksel ağırlığındandı. Gözlemciler, henüz ne anlamlandırabileceği ne de kullanabileceği kadar küçük bir çocuğun, iktidarın sembolleri altında ezilişindeki ironiyi net bir şekilde gördüler. Evlilik töreni, Isabella'nın pek anlamadığı Latince dualarla 4 saat sürdü. Altın taç başına konulduğunda, tanıklar genç kızın boynunun ağırlık altında eğildiğini, bunun gelecekte taşıyacağı yüklerin adeta peygamberlik bir görüntüsü olduğunu belirttiler. Londra'da çanlar yeni kraliçeyi kutlarken, Fransalı Prenses Isabella'nın altın kafese inişi de resmen başlamıştı. Korunmuş bir prensesten, İngiliz siyasetinin piyonuna dönüşmüş. Çocukluğu, hiç istemediği bir tacın ağırlığı altında resmi olarak sona ermişti. Düğün gecesi, henüz 12 yaşındaki Isabella için Orta Çağ evliliğinin sert gerçekleriyle tanışmanın başlangıcı oldu. Yanında onu zar zor fark eden bir kocayla, hala öğrenmekte olduğu bir dili konuşan saraylılarla çevrili yüksek masada otururken, kraliçeliğini tanımlayacak olan yalnızlığı anlamaya başladı. Artık çocuk değildi ama tam olarak bir kadın da değildi. Kraliyet çocukluğunun o korkunç belirsizliğinde sıkışıp kalmış, İngiltere için varis yetiştirmesi bekleniyordu. Fransız hizmetçileri gönderilmiş, oyuncakları toplanmış, masumiyeti ipek ve protokol katmanlarının altına gömülmüştü. Isabella'nın babası, Fransa Kralı 4. Philip, kızının evliliğini İngiliz siyaseti için bir mihenk taşı olarak görüyordu. Bu, İngiliz tahtına bir Fransız prensesi oturtarak İngiltere'yi etkisiz hale getirme ve geleceğin krallarını Fransız sadakatiyle yetiştirme planının bir parçasıydı. Evlilik sözleşmesi ise Ortaçağ hukukunun acımasızlığını yansıtıyordu.
Ailesiyle mektuplaşması yasaktı. İngiliz onayı olmadan ülkeyi terk edemezdi ve evlilik tamamlanana kadar bakireliğini doğrulamak için düzenli tıbbi muayenelere girmek zorundaydı. Ancak Isabella'nın ilk yıllarını kabusa çeviren asıl unsur, Kral II. Edward'ın erkek gözdesi, Gaskonyalı Şövalye Piers Gaveston oldu. Kralın Gaveston'a olan tutkusu o kadar açıktı ki, kraliçenin konumu sarayda alay konusu oldu. Gaveston, genç kraliçeye alenen Fransız hizmetçi diye hitap ediyor. Aksanıyla ve tavırlarıyla dalga geçiyordu. Aşağılanmaların en yıkıcısı, Gaveston'un bizzat kraliçeye taç giyme hediyesi olarak verilen mücevherleri takarak halkın karşısına çıktığı an yaşandı. Isabella, kocasının en sevdiği geçit töreni olan çalınan mücevherlerini izlemek zorunda kaldı. Bu, kendi sarayındaki önemsizliğinin acı bir sembolüydü. Gaveston'un isyancı baronlar tarafından idam edilmesinden sonra bile, 2. Edward'ın sevgisi bu kez daha acımasız ve açgözlü bir adama, genç Hugh Despenser'e geçti. Despenser, kral üzerindeki etkisini kullanarak siyasi rakiplerini sistematik olarak ortadan kaldırmaya ve benzeri görülmemiş bir güç biriktirmeye çalıştı. Isabella'ya karşı muamelesi ise hesaplı ve acımasızdı. Kraliçeyi potansiyel müttefiklerinden uzaklaştırarak ve bağımsız gelir sağlayan tüm mülklerine el koyarak onu kraliyet harçlıklarına bağımlı hale getirdi. Bu müsaadere, kraliçeyi kendi krallığında fiilen bir emekli, bir tutsak statüsüne indirmişti. Isabella'nın çaresizliği arttıkça yüzündeki canlılık kayboldu. Zayıflamış, çökük gözlere sahip olmuştu. Sürekli stres ve aşağılanmanın fiziksel yükü artık gösterişli saray elbiselerinin altında gizlenemiyordu. Ancak bu sistematik taciz dönemi, onu pasif kurbandan kocasının saltanatına karşı aktif bir komplocuya dönüştürecek zemini de hazırladı. Kraliçe, dikkatlice gözlemlemeyi, küçük düşürülmeleri hatırlamayı ve gelecekte intikam alma fırsatlarını planlamayı öğrendi. Isabella'nın kaçış fırsatı, 1325 yılında diplomatik bir görev kisvesi altında ortaya çıktı. Kardeşi Fransa Kralı IV. Charles, Gaskonya üzerindeki anlaşmazlık yüzünden savaş tehdidinde bulunuyordu. Isabella, kocasını ve Despenser'ı, Fransız kanı ve aile bağlarının kendisini ideal bir elçi yaptığına ikna etti. Edward'ın saltanatının en önemli hatası olacak bu öneri kabul edildi. 17 yıl sonra ilk kez İngiliz gözetiminin dışında Paris'e varışı bir dönüşümdü. Bu özgürlüğün psikolojik etkisi anında oldu. Omuzları düzeldi, sesi güçlendi ve üzerindeki yılların stresi hafifledi.
İngiltere'ye dönmenin Despenser'ın tutsağı rolünü yeniden üstlenmek anlamına geleceğini fark ettiğinde, diplomatik elçiden siyasi mülteciye dönüştü. Paris'te, sürgündeki İngiliz baron ve daha sonra sevgilisi ve suç ortağı olan Roger Mortimer'le tanıştı. Bu, romantik bir bağlılıktan çok, aynı ortak nefreti ve aynı intikam arzusunu paylaşan iki kurban arasındaki stratejik bir ittifaktı. Mortimer askeri uzmanlığı sağlarken, Isabella meşru kraliyet otoritesini ve Fransız kaynaklarını sundu. Bu ortaklık onu mülteci kraliçeden, Orta Çağ İngiltere'sinin en dramatik siyasi çalkantılarından birinin mimarına dönüştürecekti. Isabella'nın işgalden önceki propaganda kampanyası, kendisini asi bir eş olarak değil, oğlunun mirasını Despenser'ın zulmünden korumaya çalışan bir anne olarak konumlandıran bir deha örneğiydi. Bu anlatı, ihanet olarak görülebilecek bir eylemi annelik görevine dönüştürdü. Eylül 1326'da İngiltere'ye çıkan işgal kuvveti küçüktü. Ancak İngiliz soylularından ve halktan gelen destekle hızla büyüdü. 2 Edward ve Despenser kaçtı. Zira yıllarca süren kötü yönetim otoriteyi zayıflatmıştı. Kasım 1326'da genç Hugh Despenser'ın yakalanıp idam edilmesi, Isabella'nın kurbandan cellata dönüşümünün zirve noktasıydı. Yargılamayı bizzat denetledi ve işkencecisinin ölümünü özel olarak inşa edilmiş bir platformdan, yüzünde hiçbir duygu belirtisi olmadan izledi. İdam, onun maruz kaldığı zulme denk olacak şekilde tasarlanmıştı. Asıldı, sürüklendi ve dörde bölündü. Edward I'nin kaderi daha karmaşıktı. Ocak 1327'de 14 yaşındaki oğlu 3. Edward lehine tahttan zorla feragat ettirildi ve kısa bir süre sonra, muhtemelen cinayetle Berkeley Kalesi'nde öldü. Isabella, kocasının ölümüyle naipliğine yönelik son tehdidi de ortadan kaldırmış oldu. 1327'den 1330'a kadar Roger Mortimer'le ortaklaşa yürüttüğü naiplik dönemi, Isabella'nın gerçek güce sahip olduğu tek dönemdi. Artık dişi kurt olarak anılıyordu ve ülkeyi zekası ve acımasızlığıyla yönetiyordu. Ancak naipliğin başarısı, kendi yıkımının tohumlarını da içinde taşıyordu. Oğlu 3. Edward, 18 yaşına yaklaştıkça annesinin yönetiminden rahatsız olmaya başladı. Ekim 1330'da Nottingham Kalesi'nde bir darbe düzenleyerek Mortimer'i tutukladı ve idam ettirdi. Kraliçe, uğruna babasını devirdiği oğlunun esiri olarak kendini yerde diz çökerken buldu. Isabella, kraliçe anne rolüne saygıdan dolayı idam edilmedi. Ancak Norfolk'taki Castle Rising'de rahat ama sıkı gözetim altında bir emekliliğe gönderildi. Yaklaşık 30 yıl daha yaşadı ve siyasi hayattan bilinçli olarak çekildi. Kamuoyunun hafızasından silindi ve dramatik saltanatların bir dipnotu haline geldi.
1358'de öldüğünde, cenazesi kraliyete yakışır bir törenle yapıldı. Üzerinde, 50 yıl önce 12 yaşındayken korkuyla giydiği gelinliği vardı. Fransalı Isabella'nın hikayesi, kırılgan kadın gücünün, mutlak iktidarın yozlaştırıcı etkilerinin ve insan ruhunun tahammül sınırlarını aştığında gösterdiği olağanüstü direncin bir kanıtıdır. O, ne tamamen masum bir kurban ne de hesapçı bir canavardı. Daha rahatsız edici ve daha insani bir şeydi. Orta Çağ siyasetinin mekanizmaları tarafından kırılan ve daha sonra aynı mekanizmaları kendi korkunç amaçları için kullanmayı öğrenen bir çocuktu.